2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak bu hocaların
Bu parçada bağlantı sözcüğü aşağıdaki anlamlarından hangisini karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Tsunami, karadaki yerleşik düzenden bağımsız yeni bir başlangıç yapmak isteyen bir grup idealistin okyanusun ortasında kurduğu yüzler şehri kurban olarak seçti. Şehir enerjisini rüzgar ve güneşten elde edebiliyordu. Ama karayla bağlantısı olmadığı için, altını çizelim arkadaşlar, karayla bağlantısı olmadığı için fazla enerji depolaması gerekecekti. Şimdi bu parçada bağlantı sözcüğü ne demiş? Onu karşılayacak şekilde bir kullanım istiyor. Yapılacak işle ilgili sözlü ve yazılı anlaşma. Arkadaşlarım A şıkkıyla bilgisi yok. İki şey arasında ilişki sağlayan bağ, kontak demiş. Bunda da aynı şekilde bir bağlantı söz konusu değil. Sonra iki veya daha çok şeyin birbiriyle bağlı bulunması, istediğimiz cevap C şıkkı olacak. D'ye de bakalım. Bilgi, haber, görüntü ve benzerinin bir yerden başka bir yere iletilmesini sağlayan A sistemi demiş. A sistemiyle bilgisi yok. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu atasözlerindeki altı çizili sözcüklerin karşıladığı anlamlardan biri değildir? Rüzgar eken fırtına biçer arkadaşlar, burada zarar anlamında. Sonra keskin sirke küpüne zarar verir. Öfkeyi kullanmış. Öfke. Sonra güneş balçıkla sıvanmaz, ağaç yaprağıyla gürler. Bu da gerçekler olmuş arkadaşlar. Tutumluluk yok. Cevabımız Denizli olacak. Cümlede açık olarak söylenmediği halde cümlenin anlamından veya cümledeki bazı ifadelerden çıkarılabilen anlama arkadaşlar örtülü anlam denir. Hangisinde örtülü anlam vardır diye sorulmuş. Şimdi şıklara baktığımızda D, C, B şıklarında örtülü anlam yok. Ancak A şıkkında adamın en küçük oğlu yanında kaldı. O zaman adamın tek bir tane oğlu yok, diğer oğulları da var anlamı çıktığı için cevabımız ne olacak? A şıkkı olacaktır. Bu başlıklar aşağıdaki parçanın hangisinin başlıklarından biri olamaz? Arkadaşlar biraz pratik olsun diye hemen yerleştiriverdim. Şimdi alüminyum kullanım alanları demiş arkadaşlar. B şıkkında alüminyum kullanım alanı veriyor. Kullanılan renklendirici, kıvam artırıcı, koruyucu, gıda gibi maddeleri ne yapıyor? Alüminyum içeriyor. O zaman Bursa'ya zaten ulaşabildik. Sonra buradaki yiyecekleri alüminyum folyoda pişirmenin zararlarından bahsetmiş. Ondan da C şıkkını eleyebiliyoruz. Alüminyum folyoda pişirilmesi Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği güvenli limitten sonra diye devam ediyor. En azından C'yi de eledik. Sonra buradan da Denizli şıkkını eleyebiliyoruz. Alüminyum pişirme gereçlerinin kullanımı zararı derken en son bir dış katman oluşuyor.
Dış katman aşınabilir ve sonraki kullanımlarda alüminyumun yemeklere sızmasına yol açabilir. Bu da bir zarar olarak söz edilebilir. Deniz şıkkını elediğimizde cevabımız Adana kalıyor. Leopar ve çita büyük kedilerdir ve oldukça benzer görünebilir. Aslında belki de en çok karıştırdığımız iki büyük kedidir. Çita yuvarlak ve birbirinden ayrı siyah noktalara sahiptir. Tamamen beneklidir ve göz köşesinden dudak köşesine kadar uzanan siyah çizgilere sahiptir. Leoparın benekleri çitaya göre daha az yuvarlaktır ve farklı şekillerdedir. Çita 35-60 kilo ağırlığındayken leopar 30-90 kilodur. Çitanın göğsü leopara göre daha geniştir. Çünkü diğerleri vücudunun geri kalanına oranla daha büyüktür. Bunun nedeni inanılmaz hızlara ulaşan avlanma tarzıdır. Şimdi gençler, burada çita ve leoparın ortak özelliği aşağıdakilerin hangisidir sizce? En çok bize bir benzerlik olarak söylüyor ama şimdi benekleri ve çizgiler aslında çok da ortak değildir. Çünkü onların farkını söyledi. Ağırlıkları da aynı değil, hızları da aynı değil. Ondan dolayı bizim onları kedigillerden olmaları kesin bir ortak özellik olarak almamız gerekir. Arkadaşlar mantık sorusu, buna göre aşağıdaki hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi iki grup müşteri var. İki grubu bilmemiz lazım. Birinci grup, ikinci grup olsun. Bura birinci, burası da ikinci olsun. Bir de kimler var? Farklı zamanlarda sarı, beyaz, kırmızı, mor ve yeşil toka almışlardır. Tokaları da yazalım. Sarı, beyaz, mor, yeşil. Bunları belirleyelim. Şimdi kırmızıyı yazmamışız. Kırmızıyı da şuraya alayım. Kırmızıyı da aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım. İlk grupta kimler var birinci grupta? Sevgi, Gül, Hande, Melis yazalım. Sevgi, Gül, Hande, Melis. İkinci grupta Oya, Selvi, Merve. Oya, Selvi, Merve. Gençler şimdi bu kişilerle aldıkları tokalarla ilgili bilinenler şunlardır demiş. Sadece yeşil tokayı birden fazla kişi almıştır. Yeşil tokayı birden fazla kişi aldığı için 1 artı diyelim. Devam ediyor yani fazlası alsın. Hande sarı tokayı almıştır diyor. Hande sarı tokayı, bu kesin bilindiği için direkt sarı tokanın yanına Hande yazalım. Hande bu arada hangi grupta? Burada. Burada sarı. Oraya da yazalım.
Son arkadaşlar, kırmızı ve mor tokayı tercih edenler ikinci gruptaki kişilerdir. İkinci grupta kimler var? Burada kırmızı ve mor. Yani kırmızı almış olabilir, mor da almış olabilir. Selvi de aynı şekilde kırmızı ya da mor almış olabilir. Merve de yine kırmızı ya da mor almış olabilir. Peki arkadaşlar devam. Sevgi yeşil tokayı tercih etmemiştir. Onu da belirtelim. Şimdi buna göre bir şıklara bakalım. Arkadaşlar Sevgi yeşil tokayı tercih etmemiştir dedik. Şimdi Gül alttan gidiyorum. Yeşil tokayı tercih etmiştir diyor. Gül nerede arkadaşlar? Birinci grupta. Yeşil tokayı edebilir mi? Evet. Yeşilde zaten bir ve birden fazlasıydı. O zaman kesinlikle olabilir. Sevgi beyaz toka almıştır diyor. Sevgi nerede arkadaşlarım? Birinci grupta. Beyaz toka burada alabilir mi? Evet alabilir. Problem değil. O zaman bunu da attım. Kırmızı tokayı Oya almıştır diyor. Zaten Oya şurada dikkat edin. Oya ya kırmızı ya mor alacaktı. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Zaten ikinci gruptaydı şey yapanlar. İkinci gruptakiler kırmızı ya da mor alması gerekiyordu. Bakın. Sonra A şıkkına geldiğimde beyaz tokayı Melis almıştır diyor. Arkadaşlarım buna kesinlikle yanlıştır diyebiliriz. Melis nerede? Melis birinci grupta. Peki beyaz toka için biz bir şey söyledik mi? Beyaz toka ile ilgili. Beyaz tokayı Melis almıştır dediğimizde beyazı kim aldı? Beyaza biz diğerlerini alabildiğini söyledik. Yani beyaz tokayı kimdi? Sevgi de beyaz toka alabilirdi. O zaman beyaz tokayı Melis almıştır demek yanlış olur. Ondan dolayı da her ikisi de geçerli olabilir. Başkası da geçerli olabilir. Cevabımız ne olacak? Adana şıkkı olacak. Aşağıdaki cümlenin hangisinde altı çizili ekin cümleye kattığı anlam yay ayraç içinde verilen açıklamayla arkadaşlar uyuşmamaktadır? Koltukta sevdiği kitabı okuyor demiş. Şimdi arkadaşlar şimdiki zaman mı? Eylemin söylenme anıyla yapılma anı aynı mı? Evet. Kendini o günden sonra müziğe adadı. Buradaki dı arkadaşlarım ne? Söylediği zamandan önce gerçekleşmiştir. Yani adadı derken görülen geçmiş zaman, bunu da eledim. Sabahları spor yapınca kendini iyi hisseder. C'de ise geniş zaman olarak verilmiş. Eylem söylendiği anda meydana gelmiştir. Burada parantezde kastedilen şey ek arkadaşlar yor eki olması gerekiyor. Ama buradaki geniş zaman olduğu için cevap burada C çıktı. Yanlış olmuş. Konserde yazdığı şarkıyı tekrar çalacak demiş. Ecek acak demiş. Söylediği zamandan sonra gerçekleşecek. O zaman bu da doğru. Cevap Ceyhan. Buna göre yani yukarıdaki bilgilere göre arkadaşlarım hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Ziya Gökalp Bulvarı'ndaki B'ye baktığımızda herhangi bir problem yok. Onun en çok görmek istediğim yerlerden biri de kuşkusuz Beyazıt Kulesi demiş. Kulenin K'si büyük olmuş, sıkıntı yok. Zigana geçidi demiş arkadaşlar, harfleri büyük yazmış, sıkıntı yok. Burada da herhangi bir problem yok. Doğru. Cevabımız ne oldu? Bursa. Peki Bursa'daki yazım yanlışı neresi? İstanbul Boğazı'nın B'si arkadaşlarım kesinlikle büyük yazılacak.
Aşağıdakilerden hangisi bu cümledeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin anlamını karşılayamaz? Arkadaşlarım görünüşün anlamını karşılayan nerede var? Manzara demiş. Manzarayı aldık. O zaman geldi. Birbirine en çok aykırı şeylerden oluşan arkadaşlar burada ne var? Karmaşık sözcükleri, onu da eledik. Sonra bulunan yer demiş, mekan olarak verilmiş. O da tamam. Dönem ve devir yok arkadaşlar. Burada dilediği zaman derken zaman orada bir devir ya da dönem ifadesini tam olarak belirtmeyecektir. Cevabımız da Bursa. Bu metinde anlamlarından hangisini karşılayan bir atasözü kullanılmıştır? Arkadaşlar aşağıda öncüller verilmiş. Yukarıda da metnimiz var. Şimdi öncüllerde toplu veya beraber davranmak daha büyük güç sağlar. Kişi yararlanmaya alıştığı şeyden yoksun kalmak istemez. Üçüncü öncülde bilgisiz ve yeteneksiz bir kişi kendisine verilen görevlerde tutunamaz. Şimdi yukarıdaki metne baktığımızda cesaretim neden çabuk kırılıyor diyenlere cesaret aşılayan sözler, insanın en büyük dostu zorluktur. Çünkü insan karşılaştığı zorluklarla kuvvetlenir. Arkadaşlar her problem öğrenmek için fırsattır. Uçurtmaları yükselten rüzgarın kuvveti değil, o kuvvete karşı uçmalarıdır. Boş çuval, arkadaşlarım dikkat edin, boş çuval dik durmaz. Yokuşta akmayan ter çukurda gözyaşına dönüşür. Burada üçüncü öncüle baktığınızda en son sen işten korkma, iş senden korksun kısmını da okuyayım. Sonra tekrar üçüncü öncüle geleyim. Bilgisiz ve yeteneksiz bir kişi kendisine verilen görevlerde tutunamaz demesi bizim atasözümüz, en azından onu karşılayacak anlamda kullanılmıştır diyebiliriz. Cevabımız kesinlikle Ceyhan olacaktır. Aşağıdaki cümlenin hangisinde örtülü anlam yoktur? Cümlede açık olarak söylenmediği halde cümlenin anlamından çıkarılabilen anlamı örtülü anlam diyoruz. Şimdi bugün de beklediğim kargo gelmedi. Yani bir önceki günlerle kıyaslayarak bugün de gelmediğini ifade ettiği için kesinlikle örtülü anlam var. Bundan böyle sözümden dışarı çıkmak yok. Demek ki öncesinde yine bir şeyler yapılmış. Bundan sonra bundan böyle diye söylüyor. Örtülü anlam var. Yani bir şeyler çıkarabileceğiniz zaman kapalı anlam yani örtülü anlamdır. Eskiden ne güzel bayramla buluşurduk. Bakın arkadaşlar şimdikiyle kıyaslıyor mu bize? Evet, o zaman burada da örtülü anlam var. Araba yolda durmadan hızlıca geçip gitti. Herhangi bir kapalı anlam söz konusu değil. Örtülü anlam yok burada. Araştırmalara göre timsahların çoğunun yemek yerken gözlerinde sulanma gözlemlendi. Ancak bu durum duygusal bir nedenden ya da göze yabancı bir cisim girmesi gibi çevresel bir etkenden kaynaklanmıyordu. Yani bu sürüngenlerin gözyaşları bezleri fazladan sıvı üretmiyordu. Gözlerindeki mevcut gözyaşları kanallarda gelenler birleşerek gözyaşı damlalarını oluşturuyordu.
Şimdi bu parçanın başlığı sizce hangisi olabilir arkadaşlar? Güzelce şimdi şıklara bir bakalım. A şıkkına baktık. Timsahların gözyaşı kanalları. Peki devam ediyorum. Çevresel ögelerin timsahlara etkisi. Devam ediyorum. İstediğim cevabı bulamadım başlığı. Timsahların gözyaşı dökmesinin nedenini sorguluyor arkadaşlar. Aslında A şıkkında birazcık durduk. Ancak nedeni olmadığı için işaretleme yapmadık. Çünkü cevabımız Ceyhan olacaktır. Daha baskın bir başlık oldu. Sürüngenlerin gözlerindeki sulanmanın sebepleri demiş. Evet, buradan da yakın bir sözcük var sebep derken, ama yine de en uygun başlık Ceyhan şıkkı olacaktır. Jules Verne ile ilgili aşağıdakinin hangisinde değinilmemiştir? Arkadaşlar bakalım şimdi şıklara. Yazmaya ilgisi ilkokulda başlamıştır diyor. Yazmaya ilgisi çok küçük yaşlarda, yani ilkokulda. A şıkkını eledim. Babası gibi Paris'te hukuk eğitimi almıştır diyor. Gençler burada hukuk eğitimi için Paris'e gittiğini söylüyor. Ancak babasının bir mesleği olduğunu söylemediği için ben Bursa şıkkını işaretledim. Yanlıştır, değinilmemiştir. Tiyatro oyunu yazarlığı yaptığı sırada hukuk eğitimi öğrencisidir. Evet. Yani bu arada yazmayı sürdüren Verne Paris'te tiyatronun yazarlığına da başlamış olduğu bilgisi çıkar. Yazarını devam ettirirken aynı zamanda hukuk işlerini de yürüttüğünü de ifade ediyor. Bir yandan üniversiteyi bitirdikten sonra da ne yapıyor? Mesleğini devam ettirdi. Bir yandan da çok sayıda tiyatro oyunu ve operet kaleme aldığında zaten ifade ediyor. C ve D şıkları genel itibariyle çıkıyor. Ancak babası gibi dedi ama yukarıda hiç babasının bir hukuk eğitimi, hukuk mesleği olduğunu söylemiyor. O bilgiye ulaşamadığımız için değinilmemiştir dedik. Cevap Bursa. Aşağıdaki karelere harfler yerleştirerek bir oyun oynanacaktır. Oyun kuralları şu şekildedir. Her satır ve sütunda birbirinden farklı 4 harf bulunmalıdır. Mavi, mor, pembe, sarı bölümlerindeki karelerin içindeki her harf birbirinden farklı olmalıdır. Şimdi E, D, M, S harfleri kullanacaktır. Arkadaşlar oyunu çözmeye başlayalım. Şimdi ilk başta mor olan yere baktığımızda buraya M harfini koyduğumda M, E, D'si var, S'si var, D harfi yok. Yerleştirdim. S, D var. Burada da E harfi eksik. Daha sonra sarı yere baktığımızda D'yi bulduk, E'yi bulduk, M'yi bulduk. Yukarıdan aşağıda baktığımızda burada bir S harfi eksik. O zaman M var, S var. Bu tarafta aynı sütunda D harfini gördüğümüzde soru işareti olan yerde E gelmesi gerekiyor. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? Soru işareti olan yeri istiyordu. Cevabımız E şıkkı çıktı. Geri kalan kısmı tamamlayabilirsiniz. Haber bildirme kipleri fiillere zaman anlamı katar. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde yer alan fiil haber kipiyle çekimlenmemiştir? Tüm testin cevaplarını tek tek kontrol etsin. Arkadaşlar burada emir kipiyle çekimlenmiş. Emir kipi de arkadaşlar dilek şart kiplerinden biri olduğu için cevabımız Adana olacaktır. Çıktı derken duyulan, görülen geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman eledim, haber kipidir. O da katılacak mısın derken ecek acak var. Yine gelecek zaman kipi.
O zaman bu da haber kipi. Yor derken arkadaşlar şimdiki zaman. Şimdiki zamanda yine haber kiplerinden biri olduğu için cevabımız A şıkkı oldu. Yer yön bildiren sözcükler özel isimlerden önce kullanılsa büyük harfle başlar. Özel isimlerden sonra kullanılsa küçük harfle başlar. Buna göre bir yazım yanlışı yapılmıştır diye sormuş. Konya'nın batısı küçük yazılmış, doğru. Güney Amerika başına gelmiş, doğru yazılmış. Doğu Karadeniz yine başta olduğu için doğru yazılmış. Hayatının büyük kısmını Batı Avrupa'da arkadaşlar bu sefer başa geldiği için büyük yazılması gerekiyordu. Cevabımız Denizli oldu.
Yeah.